Bugün Fatih Hoca sizlerden gelen soruları yanıtlayacak. Ben uzman psikolog Görkem Yılmaz. Önce sizle alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Çünkü genelde insanların sorularını soruyoruz size.
Olur. Hı hı.
Ama sizde de durumları ben açıkçası merak ediyorum. Duygu üstadısınız, değil mi?
Eyvallah.
Türkiye'de sizden iyi duygu işleyen bir kişi ben açıkçası görmedim. Şimdi hocam, sizi en çok zorlayan duygu hangisi?
Evet, beni en çok zorlayan şey de duygular. Gerçekten de dediğin gibi duygu konusunda hep acziyet hissetmişimdir hayatım boyunca, meslek hayatım boyunca da, özel hayatım boyunca da. Zaten duygu konusuna yönelmemin başlıca sebeplerinden bir tanesi de buydu.
Hı hı.
Çünkü psikolojinin haricinde de farklı duygu eğitim, duygu terbiyesi süreçleriyle ilgilendim. İşte tasavvufla ilgilendim vesaire. Spiritüalizme baktım. Evet, orada duygu konusunda ciddi çalışmalar var ama bir yerde tıkanıyordu. Sonunda bir yol buldum ve bu yolu kendimde de kullanıyorum. O günden bu yana duygu konusunda rahatım. Evet. Hangi duygu beni çok zorluyor? Beni aslında duygulardan kopuk olmak zorluyor.
Hı
Çünkü çok soğukkanlı olabiliyorum bazı durumlarda.
hı.
Geçen mesela İbrahim'i kaybetmiş bakıcısı parkta. Tam da uçağa bineceğim, böyle hazırlanıyorum, arabaya bineceğim. Şenay birden bir feryat attı. İbrahim işte kaybolmuş İbrahim diye. Hemen sesin tonunu analiz ettim. İbrahim'le ilgili bir şey var dedim ama kontrollü bir panik. Çünkü ne konuştuğunu bilmiyorum. Ne oldu dedim. İbrahim'i kaybetmiş bakıcısı dedi.
Hı hı.
Bu arada İbrahim de kaybolmamış. Kerata içeri girmiş kafeye.
Ha.
Gitmiş bir masaya oturmuş. Oradan birisinin elinden tutup içeceği aldırmış, açtırmış. Bacak bacak üzerine atmış. İçeceğini içiyor bizim <laughs> beyefendi. <laughs> Ama tabii birden gözden kaybolunca bakıcı paniğe kapılmış. Hemen o esnada da Şenay'ı aramış falan. Bir baktım. Olağanüstü derecede soğukkanlıyım.
Hı hı.
Bu çok iyi bir şey değil. Halbuki orada duygunun yüzeyde olması gerekiyor, işlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü işlenmeyen duygu ham kalıyor ve bir müddet sonra gece uykuda seni rahatsız ediyor. İştah olarak kendini gösteriyor.
Evet.
Günlük hayatta öfke olarak gösteriyor. Ya da hiçbir yol bulamazsa bedene topraklanıyor. Fizyolojik rahatsızlıklar olarak kendini gösteriyor. İşte en çok zorlandığım konu duygusuzluk, duygudan uzak kalma.
Hı hı.
İşte dış gözlem konumu, yani disassociative pozisyon diyoruz ya.
Hı hı.
Onun için hemen dönüyorum içime, diyorum ki evlat, içimdeki çocuğa sakin, bu iş bende. Sen duygunu yaşayabilirsin. Duygudan kaçma. Bak ben sendeyim diyorum ve bu şekilde duyguyu yüzeye getirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Anladım. Yani o olayın kendisini verdiği bir rahatsızlık var. Ama siz diyorsunuz ki ben onu da yaşayamadım.
Evet, yaşayamıyoruz.
Değil mi? Yani genelde tam tersi olur.
Yaşayamıyoruz.
İnsanlara mesela bir olay vardır. İnsanlara 5 rahatsızlık verir. İnsanlar onu duygusuyla, düşüncesiyle, davranışıyla 10 yapar. Size tam tersi bir durum.
Ben de tam tersi. 5 değil, hadi 3'e razıyız. Ben 1 bile hissetmiyorum.
Peki hocam, duyguyu konuştuk. Peki bir de şunu merak ediyorum. Sizi en çok zorlayan durum, davranış olabilir mesela. Var mı aklınıza gelen böyle bir şey?
Tabii olmaz mı? Her kriz bir fırsatı barındırır derler ya, günlük hayatımda özellikle yakın çevremle, böyle geçmişten gelen insanlarla, akrabalarımla, böyle bana nazının geçtiği kişilerle olan ilişkilerimde zaman zaman sınır ihlalleri şey yapabiliyorum, yaşayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Beni en zorlayan şeylerden bir tanesi o. Şimdi bir yandan canım sıkılıyor. Ulan hala mı diyoruz falan.
Hı hı.
Ama bir yandan da ha demek ki hala şeyler var. Kapatılmamış boşluklar, gedikler var.
Hı hı.
Onları test etmeme ve onları tespit edip kapatmama vesile oluyor.
Hı hı. Yani size karşı yapılan sınır ihlalleri.
Tabii bana karşı yapılan sınır ihlalleri.
Hı hı.
Tabii tabii. Yani niye? Mesela işte bir yakınım, arkadaşım falan vesaire. İşte orada bir yerde kalmışız biz. Aradan zaman geçmiş.
Hı hı.
Hani yıllardır saatim işlemiş, ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum modunda kalmış o orada. Bana böyle enseye şaplak, ne haber lan Fatih falan. Pardon da arkadaş, <laughs> evet tamam. Da aradan biraz zaman geçti. Yani ne sen aynı sensin ne ben aynı.
Hı hı.
Bir baksana burası neresi, biz kimiz? Evet, onun densizliği onunla ilgili ama benle ilgili de bir şey var orada. Bir sızıntı. Bakıyorum. Ha, oradan benle ilgili hemen onu tespit ediyorum, düzeltiyorum.
Hı hı.
Evet, bir yandan canım sıkılıyor, hala mı diyorum ama bir yandan da test edildim. O testi hani arabaları 100.000 kilometre testine tabi tutuyorlar ya.
Hı hı.
Orada bakıyorlar. Ha diyorlar şu parça, bu parça, işte korozyon var, şu var falan. Onları güçlendiriyorlar. Aynen bu şekilde kader minik taşlar aracılığıyla beni ikaz ediyor.
Hı hı. Ben yine de 2,5 senedir yanınızda çalışan biri olarak sınır çekmede başarılı olduğunuzu düşünüyorum hocam. <laughs>
Yani evet, ne kadar başarılı olsan da sonunda sınır tanımaz insanlar var.
Hı hı. E tabii.
İşte Çinliler ne yaptılar? 8.000 kilometre uzunluğunda bir set oluşturdular.
Hı hı.
Bir sınır. <laughs> Ama işe yaradı mı? Günün sonunda yine de o sınırlar aşıldı. Sınırlar aşılmak için vardır. Dolayısıyla sınır koymak aslında karşı tarafı durdurmaktan çok senin kişisel alanın nerede başlıyor, nerede bitiyor bunları tespit edebilmen açısından önemli. Kendine saygın açısından önemli. Kendine bir güvenli alan oluşturabilmen açısından önemli.
Hı hı.
Yoksa o sınırlar bir şekilde ihlal ediliyor.
Evet. Yani kimi zaman açıkçası çok kolay bir iş değil, değil mi? Yani yakınlarına vesaire ya da o alışılmış örüntüleri kırmak ama yapılması gereken bir şey kendi benliğimizi korumak için.
Evet. Aynen öyle. Evet. Evet.
Peki hocam, YouTube'da yorumlarımıza bir soru geldi geçen videomuzda.
Hı.
Bu arada sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Oradan ben bakıp hocama soruyorum şu an olduğu gibi. Evleneceğimiz kişide bakmamız gereken özellikler nedir hocam? Kadın açısından bakabiliriz isterseniz öncelikle.
Evet. Baba olma ve eş olma olgunluğuna sahip mi?
Zaten kadının doğasında bu iki soruyu sorar. Yani kadının bilinçaltı, fizyolojisi ve psikolojisi bu sorunun cevabını arar. Bu adam bana eş, yavrularıma da baba olabilir mi?
Baba.
Onları ve beni koruyup kollayabilir, bize sahip çıkabilir, bizi besleyebilir, bizi barındırabilir, bizi giydirebilir. Yani temel fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarımızı karşılayabilir mi? Buna bakar. Ve fizyoloji eğer bu özelliği görürse karşı tarafta bir yükselme durumu söz konusu olur. Nabız hızlanır. Sempatik sinir sistemi devreye girer, yüzüne kan gelir, yanakları hafiften kızarır, ısı, ışık, ses duyarlılığı artar, erojen bölgelere kan gider, yükselme söz konusu olur. Fakat burada bir şey var. Şimdi eğer geçmişten gelen bir şefkat arayışı varsa, yani çocuğuna babalık yapacak birisini arıyorsa, daha böyle güçlü, testosteronu yüksek, koruyucu, kollayıcı, gerektiğinde sınırları göz önünde bulundurup onların arkasında durabilecek birisini arar. Ama kendisine bir baba arayışı içerisinde, hatta bazen anne arayışı içerisinde ise dişil enerjisi yüksek, daha yumuşak, daha böyle şefkat galip, baskın birisinin arayışı içerisine girer.
Hı hı.
Orada frekans karışır.
Hı.
Baba olma ve eş olma olgunluğuna sahip olamamış, genellikle infantil, çocuksu, dişil enerjisi yüksek tipleri seçer.
Hı hı.
Dolayısıyla eş seçim sürecinde kişi karşı taraftan ziyade kendi defeklerine, defolarına bakacak, zaaflarına bakacak.
Hı hı.
Çünkü bilinçaltı farkında olmadan o zaafları kapatacak kişiyi seçiyor ve bu da yanlış tercihler yapmamıza neden olabiliyor.
Hı hı. Evet. Hocam ek olarak şöyle bir şey var mı? Mesela insan beyni o belirsizliği hiç sevmediği için tanıdık olanı tercih eder. Hani o tanıdık olan kötü de olabilir. Fakat belirsizliği o kadar sevmiyor ki insan beyni. Acı olsun ama belirli olsun diyor. Ve böyle bir baba figürü var mesela ailede. İşte kişinin babası. Bu çok hayırlı bir baba değil diyelim kibarca. Ve kişi o tanıdık geldiği için ona benzeyen kişilerin seçmesi durumu. Böyle bir şey yaşanıyor mu hocam?
Var tabii. Bu da bir olgudur.
Hı hı.
Bu da karar verme süreçlerinde çok önemli bir rol oynar. Kadın için de erkek için işte gelin kaynana toprağıdır sözü boşuna söylenmemiş.
Hı hı. Evet.
Annesine benzeyen kadınlarla evleniyor erkekler. Niye? Oradaki yarım kalmıştı işte biraz önce söylediğim mekanizma ile ilgili.
Hı hı.
Oradaki yarım kalmışlığını diyor bu annem gibi diyor. Onun bana veremediklerini bana verir diyor.
Hı hı. Onu tedavi ettikten sonra da
Onun yaptıklarını bana yapmaz diyor.
hı hı.
Dolayısıyla diyor onun şahsında annemle ilgili meselelerimi halledebilirim diyor.
Hı hı. Evet.
Ya da babamla ilgili meselelerimi halledebilirim diyor. Ama öyle olmuyor. Sorun birken ikiye çıkıyor.
Tabii.
Halledilmesi gereken iki mesele. Annenle olan meseleni halledememişken bir de tuttu eşin çıktı. Eşinle olan sorunlarla uğraşıyorsun.
Hı hı.
Bir de eşinin şahsında annenle olan meselelerini halletmeye çalıştığın için ya da babanla, eşin bunu hissediyor. Bir dakika ya diyor. Ben bu ilişkinin öznesi değilim diyor.
Hı hı.
Nesnesiyim diyor. Sen benle diyor niçin bir araya geldin diyor. Ben de anneni mi arıyorsun diyor.
Hı hı.
Babanı mı arıyorsun diyor falan. Bunu hissettiği anda zaten özellikle kadınlar bir kopuş yaşıyorlar.
Hı hı.
Ve seslerini yükseltmeye başlıyorlar. Aslında sözlerini yükseltmek istiyorlar ama sesleri de yükseliyor bu arada. Halbuki yapılması gereken ne? Özü yükseltmek.
Hı hı.
Özü.
Yani önce kendisi tedavi ederse zaten bulacağı kişi de, değil mi?
Tabii. Şimdi neden onu anne rolüne uygun birisi olarak seçti? Hani düşünsene bir dizi film çekilecek değil mi? Kast ajanslarına haber veriliyor.
Hı hı.
Aktrisler geliyor. Ellerine bir senaryo veriliyor. Hadi bakayım bu rolü oyna. Bakıyorlar yönetmen, koca koca aktörler bile geliyorlar oraya.
Tabii.
Bakıyor, diyor sen bu rol sana uymadı diyor. Kader de bakıyor, anne rolünü üstlenecek bir kadına ihtiyaç var diyor. Sen diyor bu rolü çok güzel oynarsın diyor.
Hı hı.
Sen bir anaçsın diyor, mavi önlüklüsün diyor, ebeveynsin diyor, şefkat galip birisisin diyor. Çünkü kendinde şefkate ihtiyaç. Gel diyor seni seçtim diyor. Aslında niye seçti? Kendisindeki defolardan dolayı seçti.
Hı hı.
Anne rolüne uygun görüldü. O da düğününde oynuyor. Ne oldu hayırdır? Evleniyorum. Aa, çok güzel. Hocam eşime baksana yakışıklı, kocaman, hallavi bir adam falan. Aa, işte öyle değil. Sen evlenmiyorsun. Sen aslında evlat ediniyorsun. <laughs> Farkında değilsin.
Bu katalog dediğinizde aklıma şey geldi hocam. Sosyal medyada bir katalog gibi değil mi ya? Son zamanlarda da şunu da görmeye başladım. Benim yaşlarımda 30 yaşında evlenmemiş hanımlar fazla seçici hocam. Yani o kadar fazla seçenek var ki sosyal medya olsun orada burada. Seçemiyorlar. Böyle bir durum da var. Bu da aslında fazla mı beklenti yüklüyorlar hocam? Peki bu az önce bahsettiğiniz durumun tam zıttı gibi aslında.
Kadınlar bir kafa karışıklığı içerisindeler şu anda.
Hı hı.
Şöyle ki bir yandan işte bilinçaltları dediğim gibi eş olma ve baba olgunluğuna sahip daha böyle maço, daha baskın, daha kalıplayıcı erkekleri yöneliyor.
Hı hı.
Ama kültürel faktörler, modernizm, kapitalizm vesaire ne dersek diyelim bunlar da daha anlayışlı, daha hassas, daha naif erkekleri yönlendiriyor.
Hı hı.
Şimdi östrojenleri düşükken bu erkeklere yöneliyorlar, naif erkeklere yöneliyorlar.
Hı hı.
Yumurtlama dönemine girdiklerinde, östrojen yükseldiğinde diğer erkeklere yöneliyorlar. Şimdi erkek de şaşırıyor ya. Bir dakika ya diyor. Ya ne istiyorsun sen diyor.
Ne istiyorsun?
Ya ne istiyorsun? Bak senin için ağda yaptırdım diyor. Vücudumdaki bütün kıllardan diyor şey yaptım diyor. Şimdi biraz önce yanından geçen saçlı sakallı adama resmen yükseldin diyor falan.
Hı hı.
Yani yumurtlama döneminde çünkü östrojeni yüksek. Bilinçaltı devreye girdi. Hayatta kalma mekanizması devreye girdi. Bu adam bana ve yavrularıma sahip çıkar diyor. Ama östrojen düşüyor. Ondan sonra canım diyor senin ağdan <laughs> gelmiş diyor. <laughs> <laughs> Böyle bir kafa karışıklığı içerisinde kadınlar.
Zor. Hocam kıskançlık konusu. Daha önce belli başlı videolarda konuşmuştuk fakat bu hala çok soruluyor. Kıskançlık normal midir? Hangi noktada problemli hale gelir?
Kıskançlık normaldir. Erkek kadını kıskanacak, kadın da erkeğini kıskanacak.
Hı hı.
Bu ona verilen değerin bir göstergesidir.
Hı hı.
Bu belli ölçüde bir kaybetme korkusudur. Dozajında bir kaybetme korkusu ilişkiyi besler. Her iki tarafın da kendini değerli ve güvende hissetmesini sağlar. Erkeğin kıskanma mekanizması biraz daha koruyucu ve kollayıcıdır.
Hı hı.
Kadının kıskanma mekanizması da biraz daha böyle sarıp sarmalayıcıdır. Kadınlar sınır konusunda çok başarılı değiller.
Hı hı.
Uzamsal zekaları gelişkin değildir. Sosyal hayatta ve fiziksel hayatta sınırları çok iyi algılayamazlar.
Hı hı.
Onun için takip mesafesini araba kullanırken ayarlayamaz, park etmede güçlük çeker vesaire. Tabii bu kadın fıtratı bozulmamış. Sağ beyin ağırlıklı giden kadınlar, dişil enerjisi yüksek kadınlar için geçerli.
Hı hı.
Eğer fıtrat bozulmuşsa, beyin sol beyin ağırlıklı olmuşsa, erkek beyni ağırlıklı olmuşsa, testosteron yükselmiş, östrojen azalmışsa şoför nebat modunda gayet güzel arabasını kullanır, el kol hareketleri yapar, iner, diğer şoförün camını yumruklar, insene aşağı eder, kavga eder, ağzında küfürler, elinde bir tesbih eksiktir.
Evet.
Orada öyledir. Şimdi bu kadının sınırlar konusunda bir erkeğin tamamlayıcı etkisine ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Şimdi bakın, tamamlamak zaten kadın ve erkek ne yapar? Birbirini tamamlar, öyle değil mi?
Tabii.
Hani bu şunu, hayır bizim erkeklere ihtiyacımız yok. Sizin erkeklere ihtiyacınız var. Erkeklerin size ihtiyacı olduğu kadar.
Hı hı.
Etle tırnak gibiyiz.
Evet.
Anahtar ve kilit gibiyiz. Hidrojen ve oksijen gibiyiz. Bir araya geleceğiz ve suyu oluşturacağız. Hayır, bizim ihtiyacımız yok.
Hı hı.
O zaman sen oksijen olarak kalırsın, yanıp kül olup gidersin. Erkek de hidrojen olarak kalır. Yakıcı bir şekilde ateşi kendini ve çevreye zarar verir bir şekilde kalır.
Hı hı.
Böyle olmaz. Dolayısıyla erkek sınırları belirleyecek, kadının sınırlar içerisinde olmasına dikkat edecek ve diğer insanların da sınırları ihlal etmesine müsaade etmeyecek. Erkeğin kıskançlığı böyle koruyucu ve kollayıcı bir kıskançlıktır.
Hı hı.
Kadınınki de daha kadınsı, dişil enerjide olan kadın tabii ki. Daha sarıp sarmalayıcıdır. Hani daha tutunmaya yönelik, kayma korkusunun belirgin olduğu, tutunmaya yönelik, daha sarılıp sarılmaya yönelik bir kıskançlıktır.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Şimdi kadının kıskançlığı koruyup kollayıcılığa dönerse işte orada kadının eril enerjisi yükseliyor.
Hı hı.
Neredesin? Ne yaptın? Kimle görüştün? Saat kaç? Niye geç kaldın?
Niye 10 dakika geç geldin?
Ha, bu bir dakika, pardon. Bu erkek tarzı bir kıskançlık.
Evet.
Bu ne demek? Roller karıştı demek. Sen erkek oldun, o kadın oldu demek.
Hı hı.
İşte onunla ilişkilerinde niye dikkat etmiyorsun? İşte fazla şey yapıyorsun falan. Böyle olmaz. Sen dişil tarz bir kıskançlık içerisinde olacaksın. Erkek bunu sever.
Hı hı.
Ama kendisine böyle üst perdeden eril eril, dayı dayı, hop neredeydin, niye geç kaldın, niye aramadın? Bunu erkek sevmez.
Ne yapar? Bunu bir meydan okuma olarak kabul eder. Hop ne oluyoruz der. O da meydan okumayla karşılık verir. Ortalık er meydanına döner. Bu iyi bir şey değil.
Hı hı.
Ya da erkek ne yapar? Hop saman altından dişil enerjisi yüksekse, ki zaten eril enerjisi yüksek bir kadın hayatında dişil enerjisi yüksek bir erkek vardır.
Evet.
Hop saman altında su yürütmeye başlar. Eril enerjisi yüksek kadın, dişil enerjisi yüksek bir erkeğin oyunlarını akıl sır erdiremez.
Hı hı. Evet. Peki hocam, insanlar kendi evliliklerinin toksik bir evlilik olup olmadığını nasıl ayırt edebilir?
Seni tüketiyorsa, madden tükeniyorsa, paran azalıyorsa, <laughs> birikmesi gereken yerde zamanını harcıyorsa, yani günün sonunda oturacaksın, kendine ne kadar zaman ayırmışsın, şöyle bir hesabını yapacaksın.
Hı hı.
Yok, hiç zaman ayırmadım. Toksik bir ilişkinin içerisindesin.
Hı hı.
Ne dedik? Emek, kaynak ve zaman dedik değil mi?
Zaman.
Emek, yani kalori alıyoruz. Günde yaklaşık erkekler 3000-3500, kadınlar 2000-2500. O enerjini nereye harcadın? Kendine harcayabildin mi? Hayır. Seni tüketen bir ilişkinin içerisindesin demektir.
Hı hı.
Sadece eşinle olan ilişkin değil, çocuklarınla olan ilişkin, kendi kök ailenle olan ilişkin, arkadaşlarınla olan ilişkin içinde geçerlidir. Bu ilişki toksik bir ilişkidir.
Hı hı.
Şimdi bu ilişkide ne yapamıyorsun? Alamıyorsun. Hep veriyorsun.
Hı hı.
Ama bundan daha da kötüsü var. İyi bir şey alamıyorsun ya. Bir de kötü şeyler alıyorsun. Hani çöplerini sana boşaltıyorlar. Seni zehirliyorlar. Bu daha da kötü bir şey. Veriyorsun, alamıyorsun, kötü şeyler alıyorsun. O ilişkinin en kötü hali, en beter hali. Bu da nedir? Karşı taraf öfkesini sana yansıtır. Karşı taraf kendi ego yetersizliğini sana yansıtır. Kendi beceriksizliğini sana yansıtır. Bütün çöplerini ya da dertlerini gelir. Ya sen çok iyi bir dinleyicisin, sana aktarır sureti haktan. Sen de zannedersin ki iyi bir şey yapıyorsun. Sonra o ilişkinin çöplüğü haline dönersin. O en kötü ilişkidir. En toksik, en zehirli ilişkidir.
Yani bir ortak bir küme var. Oraya ne atarsak o kokuyor. Gül atarsak gül kokacak. Çöp atarsak çöp kokacak, değil mi hocam? Peki hocam, bu tür ilişkilerde terapi veya profesyonel destek nasıl iş görüyor mu hocam?
Tabii kesinlikle iş görüyor. Bir kere sadece o terapötik ilişkinin kendisi bile sağaltıcı, iyileştirici bir etkiye sahip.
Hı hı. Çok kısa burada bir şey söylemek istiyorum. Geçenlerde bir araştırma okudum. İnsanlar sadece arayıp randevu aldığı zaman bile aslında tedavisi başlıyormuş. Bu bile bir ilerlemeymiş yani.
Şimdi niye? Kendisi için bir şey yapıyor. Bir kere o işin o boyutu var.
Hı. Tabii.
Hani terapide ne diyoruz? Ha, bir başkası benim için bir şey yapıyor.
Hı hı.
Asıl seni iyileştiren ne biliyor musun dostum? Kim arıyor? Sen arıyorsun. İçindeki çocuk diyor ki bir dakika ya, bu arıyor. Niye arıyor? Ya benim sorunlarım var, sıkıntılarım var, içimde bir sıkıntı var. Aa diyor, nihayet sıra bana geldi.
Hı hı.
Bak ilk adımı sen attın, bu çok değerli. Sonra karşı taraf buna ne yapıyor? Karşılık veriyor. Aa Görkem Bey tabii buyurun, randevunuzu ayarladım. Nasılsınız? Nasıl geçti bu hafta? Ne yaptınız?
Hı hı.
Ne ettiniz? Haliniz niceydi falan vesaire. İkisi ne yaptı? Bir araya geldi. Ama asıl kendin için yaptığın şey.
Hı hı. Evet.
Onun için bize terapiye gelecek kişilere şunu söylüyoruz. Kendisi randevu alacak.
Hı hı.
Kendisi gelecek. Parayı da kendisi verecek.
Evet.
Kendine emek, kaynak, zaman harcayacak. Çünkü onu asıl iyileştiren bu. Bunu başkaları onun adına yaptığı halde terapiye geldiğinde zaten kendisi gelmiş olmuyor ki. Ve bizim yaptığımız şey de onun için anlamsız oluyor.
Hı hı. Evet. Peki hocam, bu kadardı benim soracağım sorular.
Eyvallah.
Çok keyifliydi bence.
Bence de güzeldi.
<laughs> İnşallah izleyiciler de beğenir. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Onları okuyup derliyorum. Fatih Hocama soruyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağlıcakla.